Herkese selam dostlar, nasılsınız? İyisiniz, hep yeni bir Mobile Legends. Hoş geldiniz. Aslında bir video değil, bir çekiliş videosu arkadaşlar. Biliyorsunuz kısa zaman önce yirmi bin aboneye ulaşmıştık ve sizlere büyük bir çekiliş yapacağımı söylemiştim arkadaşlar. Bu arada elmas almak istiyorsanız oyunda biliyorsunuz elmas fiyatları şu anda çok fazlasıyla pahalı. altı bin elmas dokuz yüz T L alıyorsunuz ve oyundaki alacağınız elmas parasından daha uygun bir fiyata Yeşilyurt Game şurada görmeniz lazımdı ama o ha, gözü görüyorsunuz. Ben montajda koyarım. Şu anda yok. Montajda koyacağım arkadaşlar. Aşağıda açıklama linkinde bıraktığım kısımdan kayıt olarak inanılmaz indirmeden indirimlerden faydalanabilirsiniz ama aşağıda bıraktığım açık linkten kaydolmanız gerekiyor ve bir çekiliş videosu yapacağım için arkadaşlar vereceğim elmas on beş bin elmas olacak arkadaşlar. Bir yayında yapacağız, Instagram canlı yayında hepinize elmasları ulaştıracağım. Büyük bir çekiliş, çekilişin değeri tam tamına iki bin T L'ye aşkın oluyor. yirmi bin abonede iki bin lira, otuz bin abonede üç bin, böyle böyle arttıracağız. yüz bin abone olduğumuzda birazcık ayvayı yemiş olacağız ama olsun, sizler gibi güzel insanlara değer arkadaşlar deyip birazcık da şey yapmak istiyorum. Arkadaşlar çok fazla uzatmak istemiyorum. Yapmanız gereken şeyler gerçekten çok fazlasıyla basit. Aşağıda bir kayıt formu var arkadaşlar. O kayıt formundan hepiniz katılabilirsiniz. Lütfen aşağıdaki kayıt formunu doldurmanız gerekiyor arkadaşlar. Kayıt formunda yapmanız gerekenler apaçık zaten belli. Oraya yaptığınız şeylerin profilini yükleyeceksiniz. Bu şekilde katılımlar olacak. Katılımlar Instagram'dan açıklanacak arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Daha büyük çekilişleri görmek istiyorsanız kanala abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere dostlar. Bay bay. Dur kapanış da şöyle yapalım. Falan. Oha, kendimi görüyorum.